Grup toplantılarını bugün takip ettik. O yüzden grupta söylenen sözlerden yola çıkarak bir giriş yapacağız. Öncelikle tabii ki Özgür Özel'in çıkışları dikkat çekiciydi. Birkaç bölüm halinde işleyeceğiz. Çünkü biliyorsunuz bir yerel seçim var gündemde. Haliyle işbirliğinin ne kadar önemli olduğu, ne kadar rasyonel olduğu, hani hangi parti olursa olsun parti temsilcileri tarafından ifade ediliyor. Öyle düşünmeyenler olsa dahi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel de yerel seçim için gördüğümüz kadarıyla hiçbir parti ayırt etmeksizin siyasi partilere bugün bir çağrıda bulundu. Şöyle söyledi: bu belediyelere sadece C H P'lilerin oyuyla kazanmadık dedi. Geçtiğimiz yerel seçimleri kastediyor. İstanbul vurgusu yaptı. İstanbul'da İstanbul İttifakı'yla Ankara'da dürüst insanlar başkenti yönetsin diye destek aldık ve kazandık dedi. Tüm siyasi partileri güç birliğine davet ediyoruz çıkışı yaptı. Yani bir anlamda tabii teknik olarak ittifak demiyoruz ama ittifak da öldü ki ittifak kelimesi de artık zarar verici minvalinde konuşmuştu Özgür Özel ama şimdi işbirliği, yani güç birliği zamanı vurgusu yaptı. Sanki bilmiyorum siz de öyle mi okudunuz Bahattin Bey? Bu çıkışı yerinde buldunuz mu? Ne düşünüyorsunuz?
Ee, anlamakta zorlanıyorum doğrusunu isterseniz. Çünkü ittifaktan kastı Sayın Özel'in, sanıyorum Sayın İmamoğlu'nun İstanbul'u kazanırken geçmişte İYİ Parti'den almış olduğu desteğin süreceğini sanması ve İYİ Parti'nin sürekli ben seksen bir ilde kendi adaylarımı çıkartacağım, ittifak demiyorum. Ee, işte siyasal anlamda söylüyorum. E, bir takım e, engellemeler, hançerlemelere kadar varan benzetmelerle, metaforlarla da e, C H P dahil hiçbir partiyle siyasal ittifak kurmayacağını seçimlerde söylemesine rağmen hala Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar ısrar etmesini anlamakta ben seçmen olarak zorlanıyorum. Herhangi partiyle ilgim yok. Dışarıdan e, yorum yapıyorum. O yüzden de çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ama şu da var ki İYİ Parti'nin özellikle son dönemde kendi içindeki çatlak, istifalar ve merkezden e, şu ana kadar nereye tam olarak savrulduğunu bilemediğimiz bir kısır döngünün içerisinde olması, onun seçmenlerinin de onun seçmenlerinin de e, geçmişte benzemeye çalıştığı ya da yanlarında durmaya çalıştığı Milliyetçi Hareket Partisi'nden daha e, uzaklaşacaklarını sanmıyorum. Yani bir bölümü oraya, bir bölümü de Zafer Partisi'ne oy verecektir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişte Özer Bey'in de bilmesi lazım. Bu konuda bir ittifak kurmak adına, adına e, Zafer Partisi ile Zafer Parti'nin genel başkanına üç tane bakanlık verecek kadar derin ve hem seçmenden hem de partisinin yönetiminden sakladığı bir işbirliğinin şimdi de biz onlarla birlikte kazandık, tekrar işbirliği yapacağız demek bana kusura bakmasınlar ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin tekrar tekrar bin dokuz yüz kırk altı yılında Ahmet İnönü'nün başlatmış olduğu sağa çekme modelinin bir son versiyonu gibi geliyor. Burada önemli olan İstanbul'da Sayın İmamoğlu'nun tekrar kazanmak için İYİ Parti dahil bütün merkez ve merkez sağdaki seçmenden de oy almak istemesinden kaynaklanıyor. Bu ben bunun ciddi bir araştırmaya dayanıldığını zannetmiyorum. Ama her şeyden önce, her şeyden önce özellikle Cumhuriyet Halk Partisi e, dün ya da önceki gün açıklandığı gibi biz anket şirketleriyle eğilimleri belirleyip ona göre aday bildireceğiz. Üç tane adayımız zaten şimdiden ilan ettik ama onun dışındaki büyük şehirler için söylüyorum. Söylemesini anlayabiliyor değilim çünkü Cumhuriyet Halk Partililer, şimdi sevgili arkadaşımız alınmasın ama örgütü çok yüceltirler. Örgütü öylesine yere koyarlar ki o kadar güçlü olduğunu söylerler ki. Şimdi kalkın belediye başkanı adayları da parti, belediye meclisi adayları belirlenirken örgüte hiç danışmak değil. Yapın örgütle şeyinizi, ön, ön seçiminizi yapın, örgütünüze sorun ve bunu da objektif herkesin göreceği gibi açıklıkla yapın. Ondan sonra çıkan adaylar seçilmezse örgüte dönüp hesap sorarsınız, yeniden yaparsınız. Ama şimdi bence böyle bir e, seçime girerken dört ay aman şimdi bunu sonraya bırakalım. E, ne olursa olsun diyerek e, yaklaşım, e, yapılan yaklaşım ben çok doğru buluyorum. Ama siyasal partileri gerçekten bir güç birliğine davet ediyorlar ise Ankara bütün yetkileri alıyor belediyelerden.
Hı hı.
Şimdi bakın son rezerv alanı ilan etmeyle ilgili olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, bir de İklim Bakanlığı kondu adına, iklim de kondu. O bakanlığa verilen yetkiler belediyelerin imarla ilgili bütün yetkilerini yok etti, ellerinden aldı. Ayrıca her konuda Ankara'dan veto ediliyor, bütçelerine engel oluyor, kredi alınmaları e, engelleniyor. En son e, yardım yapacaklar Filistin'e, yardım yapacaklar. Onun Kızılay üzerinden gitmesiyle ilgili İstanbul'daki belediye meclisi karar alıyor. Yani iktidar partilerinin, daha doğrusu iktidardaki Türk İslam Sentezi Partisi'nin diyelim ki. Çünkü ben M H P'nin de A K P'nin de geçmişte kendi ideolojilerinden çok daha farklı davrandıklarını ve yeni bir sentezle götürdüklerine inanıyorum iktidarı.
Hı hı.
Onların engeline karşı Cumhuriyet Halk Partisi başta yeni bir belediyecilik yasası çıkarsın, bunu tartışmaya başlasaydı eğer hem örgütüne bir dinamizm kazandırırdı hem de seçmenle çok sağlıklı bir şey kurardı. Bağ kurardı. Bütün bunları yapmadan e şimdi biz bir ittifak ya hadi yapalım, adına ittifak demeyelim ama işbirliği, güç birliği diyelim falan.
Bunların hepsi boş. Çünkü her parti kendisi gibi davranmak ve çekirdek seçmenin de gücünü onları harekete geçirerek, onları motive ederek yeni deyimle göstermek zorunda. Eğer bunu yapmadığı sürece ben bunların çok fazla yarar getireceğini sanmıyorum ama şu anda, şu anda asıl söylenmesi ve altı çizilmesi gereken şey ittifak falan değil. Türkiye tarihinin en kötü yönetimi tarafından yönetiliyor. Halkın yüzde sekseni ekonominin kötüye gideceği beklentisi içerisinde. Yüzde yetmiş altısı devalüasyonun süreceğini söylüyor. Bütün bunlara rağmen seçmendeki bu eğilim varken kalkıp işte ittifak, parti içindeki mücadeleler falan gibi böyle bir anlamsız soyut kavramların tartışılmasını ben hiç e, doğru bulmuyorum ve e, bütün muhalefeti aslında bu konudaki becerilerini gözden geçirmeye davet etmek istiyorum.
Hı hı.